Pardon, iki kere bas.
Şuralara imza.
Geç kardeşim.
Çaldı. Yedi numara. Canan.
E, işlem yapmaya geldiniz. Bugün P T T'nin yüz seksen ikinci kuruluş yıl dönümü. yüz seksen ikinci müşterimize e, genel müdürlüğümüzün vermiş olduğu, göndermiş olduğu küçük bir hediye var. Bu şanslı müşteri sizsiniz. Onu size takdim edeceğiz. Tamam. İsminiz? Aziz. Aziz. Tamam. Evet. Aziz. Bu Büyük Zafer'in yüzüncü yılı. Teşekkür ederiz. İyi günler de Burdur P T T Baş Müdürlüğü olarak bugün P T T Merkez Müdürlüğümüzde, Burdur P T T Merkez Müdürlüğümüzde Genel Müdürümüz Sayın Hakan Gülten Bey'in e, göndermiş olduğu yüz seksen ikinci müşterimize iletilmek üzere bir pul albümünü takdim ettik. E, nice kuruluş yıl dönümlerine sağlıkla, sıhhatle hep beraber diyorum. Burdur halkına da P T T Baş Müdürlüğü olarak e, saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Teşekkür ederim.